Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün, hayatımızı sınırlayan inançları nasıl dönüştürebileceğimizi keşfedeceğiz. Özellikle, ayna kullanarak kendimizi yeniden programlama yöntemini ele alacağız. Bu süreç, zihinsel sağlığımızı iyileştirmek ve potansiyelimizi ortaya çıkarmak için oldukça etkili bir yol. Ayna, sadece dış görünüşümüzü görmek için değil, aynı zamanda içsel dünyamızı keşfetmek için de güçlü bir araçtır. Kendimize bakarken, düşüncelerimizi ve duygularımızı sorgulama fırsatı buluruz. Aynada kendimize bakmak, kendimizi değerlendirmemiz ve içsel diyaloglarımızı başlatmamız için bir fırsat sunar. Bu, kendimizi sevmek ve kabul etmek için atılacak ilk adımdır. Bilim, düşüncelerimizin ve duygularımızın genetik yapımızı etkileyebileceğini gösteriyor. Epigenetik araştırmalar, çevremizin ve zihnimizin gen ifadelerimizi nasıl değiştirebileceğini ortaya koyuyor. Yani, düşünce yapımızı değiştirdiğimizde, bu sadece psikolojik değil, aynı zamanda fiziksel sağlığımızı da etkiliyor. Düşüncelerimizi olumlu hale getirmek, bedenimizdeki kimyasal reaksiyonları değiştirebilir ve bu da genel sağlığımızı iyileştirebilir. Aynanın karşısında durarak olumlamalar yapmak, zihinsel kalıplarımızı değiştirmek için harika bir yöntemdir. Kendimize olumlu ifadeler söylemek, zamanla inançlarımızı dönüştürür ve yeni bir gerçeklik yaratmamıza yardımcı olur. Örneğin, ben yeterliyim veya başarılı olmayı hak ediyorum gibi olumlamalar, zihnimizde yeni bir inanç sistemi oluşturur. Bu olumlamaları yaparken, aynaya bakmak ve kendimize gülümsemek, duygusal bir bağ kurmamıza yardımcı olur. Kendimizi sevgiyle kabul etmek, içsel huzurumuzu artırır ve kendimize olan güvenimizi pekiştirir. Aynada kendimize bakmak, sadece fiziksel bir yansıma değil, aynı zamanda ruhsal bir yansıma da yaratır. Ayrıca, uygun bir ortam oluşturmak da bu süreçte kritik öneme sahiptir. Rahatlatıcı müzikler dinlemek, doğal ışıkta olmak ve aromaterapi gibi rahatlatıcı unsurlar, zihinsel ve duygusal durumumuzu iyileştirerek yeniden programlama sürecini destekler. Örneğin, lavanta yağı kullanmak, stresi azaltabilir ve zihnimizi sakinleştirebilir. Meditasyon da bu süreçte önemli bir rol oynar. Meditasyon yaparken, zihnimizi boşaltır ve içsel huzurumuzu buluruz. Bu, yeni inançların oluşumunu destekler. Meditasyon sırasında kendimize olumlu ifadeler tekrarlamak, zihnimizdeki olumsuz düşünceleri silmek için etkili bir yöntemdir. Unutmayın, ayna kullanarak sınırlayıcı inançlarınızı dönüştürmek, sadece bireysel bir yolculuk değil, aynı zamanda hayatınızın her alanına derin dönüşümler getirebilir. Kendinize olan inancınızı yeniden inşa edin ve potansiyelinizi açığa çıkarın. Başarı hikayeleri, bu yöntemin ne kadar etkili olduğunu göstermektedir. İnsanlar, ayna kullanarak hayatlarında büyük değişiklikler yapabilmiş ve yeni fırsatlarla karşılaşmışlardır. Bu süreçte sabırlı olmak çok önemlidir.
Değişim zaman alabilir. Ancak her gün kendinize olumlu bir mesaj vermek, zamanla büyük bir etki yaratacaktır. Kendinize karşı nazik olun ve bu yolculuğun tadını çıkarın. Bugün öğrendiklerimizi hayatınıza entegre ederek, daha mutlu ve başarılı bir yaşam sürmeye başlayabilirsiniz. Ayna kullanarak kendinizi yeniden programlamak, hayatınızı olumlu yönde değiştirmek için güçlü bir araçtır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.